Zombie Apocalypse.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Sahil Güvenliğin 1. sezon 2. bölümünü oynayacağız. Videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, videoları çekmek için gerçekten ciddi emek ve vakit harcıyorum. Eğer beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz tek motivasyonum sizsiniz. Sizin için çekiyorum bu videoları sadece. Şimdiden teşekkür ederim videomu likelayan ve bana abone olan herkese. Ve aşağı yazdığınız yorumlar çok tatlı. Onların için de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sahil Güvenliği Bölüm 2. Tatil ters gitti. Sahilde çalışmak mı? Bölüm 2. Görev. Sabah oldu. Taksi yolda sürdü. Taksi yolda sürdü. <laughs> Kim? Kuratörle buluşmak için acele etti. Alışveriş merkezinin yakınında durun. Ben bir dakikalığına ineceğim. Sonra devam edelim. Sorun değil bayan. Para sizin. Ben ayrıldığımda Shelly daha uyuyordu. Ve bavulda uygun hiçbir şey yoktu. Üniformayı yanıma almayı düşünmediğim için yazık. Neyse, elimizde ne varsa onunla idare ederiz. Satın ne alabilirim? Bazı seçenekler elmas maliyeti vardır falan feşman. Galiba ben bunu almıştım. Evet, en pahalısını. O zamanlar modum yoktu. <laughs> Zavallı ben. Elmas verip almışım. O yüzden hile açmaya gerek kalmadı. Bir eldiven gibi oturur. Şimdi Maya ve FBI ofisine gidebiliriz. Kim taksiye geri döndü. Taksi şoförü şaşkınlıkla döndü. Sonra gözlerinde tanıma parladı ve yerini gerçek hayranlık aldı. Vay canına bayan, vakti boşa harcamadınız. Sizi tanımak mümkün değil. Yeni şeyler fark edildiğinde çok hoş. Bunun gerçekten çevirisi biraz sıkıntılı bu oyunun ya. İltifatınız için teşekkürler. 20 dakika sonra kız FBI binasının önünde duruyordu. Güneş ışığı cepin camlarında parlıyordu. Buraya çok iyi yerleşmişler, fena değil. Kim güvenle içeri girdi.
Resepsiyondaki kibar kız hangi ofise gideceğini gösterdi. Size 4. kata. Asansörden çıktığınızda sola dönün. Ve sağ odaya gitmeniz gerekiyor. Teşekkürler. Bunu soracaktı. Sağ. Bu arada elbiseniz çok güzel. Figürünüzü mükemmel bir şekilde vurgular. Oh, çok teşekkür ederim. Resepsiyondaki kız sıcak bir şekilde gülümsedi. İyi günler size. Size de. Kim 4. kata çıktı? Hangi odaya gideyim? Sağdaki demişti. Kim ofis kapısını çaldı? İçeri girin. Ofiste masada oturan orta yaşlı bir adam vardı. Ajan Kim? Ya siz? Ah, davranışlarımı affedin. Ben Michael Stewart, kuratörünüz. Bana Michael diyebilirsiniz. Tanıştığımıza memnun oldum Michael. Bu aralar Michael'lar revaçta. <laughs> Karşılıklı olarak karşılıklı. <laughs> Karşılıklı olarak karşılıklı. Hadi işe başlayalım. Görev hakkında ne biliyorsunuz? Bana hiçbir şey bildirilmedi. Aslında bunun için buradayım. Bu durumda baştan başlayalım. Son zamanlarda Miami sahillerinde rahatsızlık olayları sıklaşmaya başladı. Bir koma vakası bile. İlk önce yemek işletmelerinde yetersiz hijyen, sonra ekoloji, hava durumu ve diğer sıradan faktörler hakkında günah işlemiş oldular. Ve sonra dün geldi. Dün bir şey mi oldu? Bilirsiniz işte, olaya doğrudan dahil oldunuz. Ne demek istediğinizi anladığımdan emin değilim. Eylemleriniz kuratörü etkiledi. Peki neden bu kadar utangaçsınız? Dün bir insanın hayatını kurtardınız. İlk yardım sağlayabilecek herkes bunu yapabilir. Eğer sizin emin hareketleriniz olmasaydı, doktorların vakti olmazdı ve tahminlerimizden onay alamazdık. Yaralı henüz uyanmadı ama bilinçsiz vücudu bile paha biçilmez bir bilgi kaynağıdır. Kanında bir madde bulundu. Testler amfetamin varlığını gösterdi. Bununla ilgili bir şey biliyor musunuz? Ne cevap vereyim? Evet biliniyor, hayır bilmiyorum. Biliyorum diyeceğim. Teknik olarak bu tüm bir madde sınıfıdır. Ancak bunun psikoaktif bir madde olduğundan şüpheleniyorum. Bu doğru. Bağımlılığa neden oluyor ve birçok ülkede yasaklanmıştır. Yasaklanmış maddeler ABD güvenliği için doğrudan bir tehdittir. Biz de bu güvenliği korumalıyız. Yani göreviniz Ajan Kim şudur. Bu gizemli madde hakkında daha fazla bilgi edinmeniz gerekiyor. Ve mümkün olduğunca en kısa sürede kazaların bu şekilde artmasına izin veremeyiz. Ne sormalı? Neden bu göreve atandım? Daha fazla bilgi var mı? Neden bu göreve atandım? O erkeği canlandırdığım için mi bana bu görevi verdiler?
Geçen sefer bunu seçmemiştim. Ondan bunu seçeyim diyecektim ama keşke seçmeseydim. Kınayıcı bir şekilde nefes almış. İyi olmadı galiba. Michael kınayıcı bir şekilde nefes aldı. Ne demek ajan? Tabii ki hayır. Bölümümüzde çok fazla özel ajan yok. Michael masanın üzerinde bir klasördeki birkaç sayfayı çevirdi. Özellikle de kimyaya iyi bilgiye sahip. Bildiğim kadarıyla Northwestern Üniversitesi'nde okudunuz değil mi? Evet, bir yıl önce lisans aldım. Kimya mühendisliği mezunuyum. Görüyorum ki organik kimya bölümünde biraz zaman geçirmişsiniz. Karar veremedim. Her ikisi de çok sıkıcıydı. Nereden başlamamı önerirsiniz? Plajda bir yer tutmaya değer. Basit bir tatilcinin rolü fena değil ancak burnunu başkasının işlerine sokmak için yeterli etkiye sahip değildir. Garson olmaya ne dersiniz? Tabakların arasında ne görmeyi düşünüyorsunuz? Hayır, gözlemle ilgili bir işe ihtiyacımız var. Sahilde bir can kurtaran olmanızı tavsiye ederim. Can kurtaran mı? Bunda kötü olan ne? Kurtarma kabinlerinde her şey mükemmel bir şekilde görünür. Ve başka bir kurtarma merkezinde bir şey olursa bunu hemen telsizden öğreneceksiniz. Orada bir iş bulmak o kadar da zor değil. Sen öyle san. Plaj devriyesinin merkezinde testi geçmek yeterlidir. Kim şüpheli bir şekilde Michael'a baktı. Ne ajan, gücünüzden şüphe mi ediyorsunuz? Hayır, bu kadar basit olacağından şüpheliyim. O, merak etmeyin. Fizik testi orada FBI akademisinden çok daha kolay. Evet ve siz zaten ilk yardım sağladınız. Ayrıca plaj can kurtaran devriyeleri acil durumlar bölümüne rapor veriyor. Onların yardımıyla sizi koruyacağım. Merak etmeyin ajan. Her şey iyi olacak. İlginç bir şey olduğunda hemen iletişime geçin. Michael kartını uzattı. Hadi aldık. Hepsi bu mu? Başka ne istiyorsunuz? Yamuk duruyor. Tüm bunların gizli tutulması gerektiğinin açık olduğunu düşünüyorum. Elbette. Siz de doğrudan bana rapor veriyorsunuz. Ben her zaman iletişimdeyim. Bu yüzden bununla ilgili bir problem olmamalı. İlk görevinde iyi şanslar. Sonra konuşuruz. İyi günler. Hadi bakalım. Kim karışık duygularla ofisten ayrıldı. Kız bir taksi çağırdı ve Shelly'e gitti. Bir moya almalı ve testi öğrenmeliyiz. Her şey Michael'ın tarif ettiği kadar basit olsaydı iyi olurdu. Ve Shelly ile konuşmalıyız. Umarım tatilimizin bozulduğunu önce çok fazla üzülmez. Evet ve durumu ona nasıl açıklayabilirim? Galiba mayonun da en pahalısını almıştım daha önce. Kim daireye girdi? Shelly, uyandın mı? Pek sayılmaz. Oo, saat 1 olmuş. Vay vay.
Amma da uykucusun. Ah, neden böyle giyindin? Seni 100 yıldır böyle görmedim. Resmi. Bir şey mi oldu? Ne söyleyeyim, gerçeği yalan. Ben gerçeği söylemeyeceğim arkadaşlar. Yalan söyleyeceğim. Çünkü Michael gizli tutmamız konusunda bizi uyardı ama oyunda bunu söylediğimizde de bir şeyin değiştiğini sanmıyorum. Sadece yalan söylediğimizde itibar kazanıyoruz. Öyle biliyorum. Hayır, her şey yolunda. Sadece sabah seni uyandırmak istemedim ve bir şeyler yemeye çıktım. Ve yanlışlıkla bir giyim mağazasına girdim. Bu arada yeni elbisemi beğendin mi? Harika görünüyor. Böyle bir elbisenin yüzüne o kadar çok yakışacağını hiç düşünmemiştim. Hadi şimdi şöyle bir dön. Bence arkadan da çok iyi oturmuş. Oo, yanlış kelime. Şimdi kesinlikle bu elbiseyi tiyatroya götürmeliyiz. Elbiseyi gezdirmeye çıkarıyoruz. Ya da bir müzeye. Kültürel programını seninle henüz tartışmadık. Bugün planın var mı? Modern Sanat Müzesi'ne gitmek istedim. Ben yorgunum. Bugün çok sıcak. Sen solgunsun. Şimdi iyi değilsen müzeye daha sonra da gidebiliriz. Teşekkürler Shelley. Müze bu harika ama bugün değil. Daha iyi seni evde beklerim. Hayır, sensiz müzeye gitmeyeceğim. Ama yiyecek için çıkmak gerekir. Ve yolda birkaç mağazaya uğrayacağım. Gardırobumu yenilemek lazım. Hafta sonu vaktini boşa harcamaya gerek yok. İyi şanslar. Hani itibarım? Shelley oldukça hızlı bir şekilde toparlandı ve gitti. Shelly'nin nasıl alışverişe gittiğini düşünürsek akşamdan önce onu beklemeye gerek yok. Ha evet, çok geç verdin ya. Böylece işlerini rahat halledebilirsin. Shelly'e yalan söylemeyi seçtim. Bu geleceği etkileyecektir. Etkilesin. Kim bir moya aldı ve plaj devriyesi merkezine gitti. Ha, bu bölümde almayacağız galiba ya. Göstermedi çünkü. Kabul edildikten sonraydı. Kız nasıl yerinde olduğunu fark etmedi. Bacaklarımın beni yanlış yerlere getirmemesi iyi oldu. Dikkatli olmalısın. Art Deco tarzında bir bina palmiye ağaçlarının arasında beyaz renkte parladı. Güzel. Kız binaya girdi. İçeride serindi ve havuz kokusu vardı. Kim bir ilan panosu fark etti. Büyük poster dikkatini çekti. Plaj kurtarma ekipleri aranıyor. 16 yaş ve üstü, iyi görme, iyi işitme, 300 metre yüzebilecek. Bunu yapabilirim. İş alma konusunda birini bulmak kalır. Kız koridorda yürüdü. Kısa bir süre sonra sessiz su sıçramaları duydu.
Havuz mu? Galiba orada biri var. Kim havuza çıktı? İyi günler. Aa, selam. Eğer tuvalet arıyorsanız koridorun sağında. Hayır, bunun için burada değilim. Bir can kurtaran olarak çalışmak istiyorum. O zaman birkaç saat geciktiniz. Son grup bu sabah sınava girdi. Yine de bunun hakkında birisiyle konuşmak istiyorum. Jake dışında. Bu arada ben Zoe. Kim? Tanıştığımıza memnun oldum. Hadi seni geçireyim. Jake havuza çıktı. Onu nereye götürüyorsun Zoe? Oh Jake, selam. Bu Kim? Bir can kurtaran olarak çalışmak istiyor. Seni arayacaktık. Jake kuşkuyla kıza baktı. Gözlerinde bir tanıma parladı. Ne oldu, dünkü macera yetmedi mi? Nasıl cevap vereyim? Sert, kibarca. Ben kibar olmayı tercih ediyorum. <laughs> Dün yanlışlıkla oldu. Şimdi buna bilinçli olarak gidiyorum. İşimiz tesadüflerden oluşuyor biliyorsun. Anlıyorum ve yeteneklerimi ayık değerlendiriyorum. Testin sona ermesi ne kadar sinir bozucu. <laughs> Zoe şaşkın tartışmayı izledi. Jake, ama neden testi şu anda yapmıyorsun? Jake Zoe'ye ters ters baktı. Zoe geri çekildi ama konuşmaya devam etti. Yine de bir kişimiz eksik. İlk gruptan o erkek bacağını kırmış ve çalışamaz. Ve kalan adayların belgelerini henüz vermedik. Ben evet desem bile yine de başaramaz. Sadece zaman kaybederiz. Çok sertsin Jake. Aslında tam burada duruyorum. <laughs> Kime bak. Ne yapabileceğime ve de yapamayacağıma karar verme hakkını sana kim verdi? Testi geçeceğim. Jake kıkırdadı ve omuzlarını silkti. Pekala, eğer bu kadar inatçıysan git üstünü değiştir. Senin boğulanın olacağım. Zoe sessizce bir oh çekti. Jake, belki daha iyi ben olmasam. Ben olsam. Hayır. Evet, kolay olmayacak demek. Evet. Bu kibirli herif yüzünden kaybedemem. Kim değişti ve havuza geri döndü. Jake silip mayoyla yüzme havuzunda onu bekliyordu. Oo, vücudu fena değil. Sadece karakter her şeyi bozuyor. Aslında karakteri de çok mükemmel Kim. Kurtarıcı ona baktı, sonra siyah tuğlayı havuzun dibine attı. Tuğla hemen battı. Havuz duvarındaki işaret 4 metreye gösteriyordu. Ne bakıyorsun?
Şu tuğlayı çıkar. Kim daha fazla hava aldı ve daldı. Hadi bakalım Kim? Yan taraftan tuğla daha yakın görünüyordu. Baloncuklar yukarıya doğru yöneldi. Tuğla havuzun dibinde alaycı bir şekilde titriyordu. Kim havanın akciğerlerini ve <clears throat> akciğerlerini ne kadar zorladığını hissetti. Kulakları tıkanmaya başladı. Su aynı anda bastırdı ve itti. Çaresiz bir çaba içinde kollarını tuğlaya doğru uzattı. Onu yakalamaya başardı ama o kaydı. Kahretsin. Ne yapmalı? Yukarı çıkın, devam etmek. Ne yukarı çıkacaksın? Devam edeceksin Kim. Hadi pes etmek yok. Hadi. Neden bu kadar kaygansın? Kız tuğlayı yine çıkarmaya çalıştı. Yapmayı başardı ama yukarı çıkmaya başladığında tuğla yine kaydı. Kız tuğlayı kaldırdı, göğsüne bastırdı ve tüm gücüyle ayaklarını dibinden itti. Bu itiş birkaç metre için yeterliydi. Sonra yine de ayaklarıyla kürek çekmek zorunda kaldı. Sıçrama ile Kim ortaya çıktı. Havuzun kenarına kadar yüzdü ve üzerindeki tuğlayı koydu. <laughs> Çok uzun süre. Kim bir öfke dalgası hissetti. Zaman sınırı hakkında hiçbir şey söylemedin. Sen kendini anlamıyor musun? Kurtarma söz konusu olduğunda zaman sayımı saniyeler sürer. Ama bir tuğlaydı. Ama bir çocuk olabilirdi. Şimdi 300 metre yüz. Kulaç at, balıklama. Nasıl istersen. 7 dakikan var. Sağ ol lanet olası. Sanki kendisi olimpiyat takımından. Kim yüzüyordu ve yorgunluk yavaş yavaş öfkeyi çözdü. Biraz daha. Yapabileceğimi biliyorum. Sadece bir tur kaldı. Hadi son hamle. Kız mahvoldu ya. Perti çıktı resmen. Hah. Uf. Kim bir kenardan tutundu. Jake yaklaştı ve kıza yukarıdan aşağıya kadar baktı. Fena değil. Peki şimdi beni kurtarabilecek misin? Psikopat mısın Jake? Ne? Ama Jake çoktan daldı. O hızla dibine gitti ve tamamen rahat görünüyordu. Vücudunu hava baloncukları çerçeveledi. Pislik. Kim nefes aldı ve Jake'in peşinden daldı. Çabucak onu solladı ve elini yakalamaya başardı. Ama Jake o kadar kolay kendini ele vermedi. Kavramadan çıktı ve kızı gövdesinden tuttu. Kız kendini kurtarmaya çalıştı ama Jake ellerini vücuduna bastırdı. Bu bayağı samimi ve çok korkutucuydu. Kim havanın tükendiğini hissetti.
Nasıl kurtulabilirim? Aşağı doğru inin ve kollarınızı yana doğru açın. Birinci seçenek arkadaşlar. Jake elde etme videosunda bahsetmiştim bundan. Kim kavramayı zayıflatmaya ve dalış yapmaya çalıştı. Neredeyse kavramadan kaçmayı başardı ama Jake kavramayı daha da sıktı. Kız teslim olmuş gibi davrandı ve Jake inandı. Hileli manevra başarılıydı ve Kim kollarını yana açtı. Jake onu serbest bıraktı. Hava bitiyor. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Kim Jake arkadan yüzmeye çalıştı. Onu bacağından tutmaya çalıştı ama kaçırdı. Kız Jake'in saçına yapışmayı <laughs> başardı. Kavga ediyorlar resmen su altında. Kısa teller parmaklardan kaydı. Kız yukarı çıkmaya başladı. Gözlerinin önünde hızla karardı. Göğsü dayanılmaz bir şekilde yanmaya başladı. Son oksijen bitti. Arada sırada hikayede çatal olabilir. Kahramanın gideceği yol daha çok ne biriktirdiğiniz şeye bağlı. Cesaret, dikkat, itibar. Biraz daha yüksek itibar yolu. Çaresiz bir çaba ile Kim çıkıp nefes alabildi. Ha. Jake kızı bacağından tuttu ve sert bir şekilde aşağı çekti. Tekrar. Kim tekrar su altındaydı. Hayır, hayır. Sana kaybetmeyeceğim. Kız Jake'in karnına tekmeledi. <laughs> Yüzü şaşkınlıktan ve acıdan çarpıldı. Ya nasıl güzel şaşırıyorsun. Bir süre dinlenmeyi bıraktı ve Kim Jake'i yukarı çıkarabildi. Kim onu bir yana çekti. Başardım. Rahatlama kızı bir dalga gibi kapladı. Şimdi beni kesinlikle alacak. Jake kıza öfkeyle baktı ve Kim onun bakışlarını cesaretle karşıladı. Ne? Beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Burada senin gibi insanlara ihtiyaç yok. Ne gibi? Kendine güvenen ve kafasız. Böyle kimseyi kurtaramazsın. Sadece kendini öldüreceksin. Bu şekilde kurtarıcılardan birini boğabilirsin. Jake, biraz konuşabilir miyiz? Zoe ve Jake kenara çekildi. Zoe yardımımıza yetişti. Kim oturdu ve suya baktı. Ne yapmalıyım? Sohbete kulak misafiri olun diyorum. <clears throat> Daha önce dediğim gibi. Kim işitmeyi zorladı. Su üzerinde sesler çok uzaklara yayılıyor. <clears throat> Jake başardı ve bunu biliyorsun. Onu çok yüksek standartlarla test ettin. Ryan'ı bu şartlarda işe alsaydın bunu o bile başaramazdı. Ona görevler arasında bir mola bile vermedin. Onun bu işe uygun olmadığını görmüyor musun? Yanlış bir şey görmüyorum. Evet, inatçı ama bu iyi. İyi koordine edilmiş bir ekibimiz var. Ama onun deneyimi bile yok. O zaman daha fazlasını başardı. Evet, başardı. Ve kötü değil de. Ha? Biliyordum.
Kavramadan bile düzgün bir şekilde çıktı. Beni yukarı çıkarabildi. Ama bir insan olarak bana uymuyor. Eylemlerinizin Jake'in görüşünü olumlu etkiledi. Bu olumlu hali değil mi? Evet. Onu işe almayacağım. En azından deneme süresini al. Lütfen. Zaten yeterince problemim var. Biliyorsun yeterince insanımız yok. Jake sinirli bir şekilde nefes aldı. Senin sorumluluğunda. Bensiz ne karar veriyorlar? Yaklaşmalıyız. Eğer bir şey olursa onunla birlikte defolursun, bunu bil. Teşekkürler. Zoe arkasını döndü ve kızı gördü. Oh. Her şey yolunda mı? Beni korkuttun, nasıl yaklaştığını fark etmedim. Jake kızlara karanlık bir bakış attı. Deneme sürecindesin. <laughs> Senden Zoe sorumlu. Teşekkürler Zoe. Jake homurdandı ve gitti. Zoe nefes aldı ve solgun bir şekilde gülümsedi. Can kurtaran ekibine hoş geldin. Sadece birkaç kağıt soruyu çözmek kalıyor. Belgelerin yanında mı? Evet. Onu nasıl ikna ettin? Zoe omuzlarını silkti. Uzun zamandır birlikte çalışıyoruz. Hadi üstünü değiştir ve belgelerini taramamız lazım. Kim ıslak mayoyu çıkardığım için çok mutluyum. Miami'de bu kadar hiç üşüyeceğimi düşünmedim. Kızlar işlemleri halletti ve Kim girişe doğru gitti. Bekle. Hı? Sana söylemeyi unuttum. Yarın sabah 8'de gel. Bir toplantı olacak, diğerleriyle tanışacaksın. Çok teşekkür ederim Zoe. Bir şey değil. Yeni yüzlere hep sevindim. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Shelly'nin evine giderken Kim Michael aramaya karar verdi. Kız telefonu aldı ve Shelly'den bir sürü cevapsız arama gördü. Vay canına, 6 cevapsız arama. Bir şey mi oldu? Onu aramam gerekiyor. Kim Shelly'yi aradı ancak şimdi de o telefonunu açmadı. Peki o zaman en azından Michael'a rapor vereceğim. Michael, iyi akşamlar. İyi akşamlar ajan. Bir haber var mı? Bir can kurtaran olarak yerleşebildim. Güzel, güzel. Size iyi haberlerim var. Kurbanınız uyandı. Oo, gerçekten bu çok iyi haber. Şu anda yoğun bakımda. Adamlarımız odasına girer girmez onu sorgulayacağız ve size bilgi vereceğiz. İyi akşamlar ajan. Teşekkürler.
Bundan sonra Kim Shelly'yi tekrar aramaya çalıştı. Shelly cevap vermedi. Kim endişelenmeye başladı. Fark etmeden kız neredeyse koşmaya başladı. Ona kötü bir şey olamaz. Bu Shelly başına gelen en büyük talihsizlik, sıkıntılı bir sınav. İstemsiz olarak Kim bir eğitim videosundan gelen görüntüleri hatırladı. Bu video bir terörist grubun esaretini anlattı. Ve bazı anlar huzurlu bir uykuya katkıda bulunmadı. Kız koştu. Kalan mahalleler göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Kim, Shelly'nin dairesine girdi. Kız inlemeler duydu. Bir daireye girdi ve Shelly'yi yaraladı. Ve silahım yok. <laughs> Kahretsin. <laughs> Silahlanmalıyız. Kim etrafına baktı ve banyonun açık kapısından umut verici ve güçlü bir paspas sapı gördü. Almak. Kız sessizce silahlandı ve seslerin kaynağına doğru hareket etmeye başladı. Çok acele etmeseydin Kim. Ve aniden inilti seslerin uzun zamandır duyulmadığını fark etti. Kim sert bir şekilde Shelly'nin odasının kapısını açtı. Aa! Ve bitti mi burada? <laughs> Çok güzel yerde bitirdik. Evet. Toplamda 4 dikkat 5 itibar oldu ama bu bölümden 2 dikkat 1 itibar puanı kazandık arkadaşlar. Evet, bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Videoyu bitirmeden önce şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bir Instagram hesabım var. Beni oradan takip etmek isterseniz aşağıya link bırakıyor olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınız, like'larınız ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın.